Ay Kasidesi. Biz biz idik, biz olduk. Görmeyene göz olduk. Güneşin terkisinde geceye gündüz olduk. Kış geldi, yaz dediler. Bahara güz dediler. Sözcüklerle seviştik, şiir söze giz olduk. Ağaçtık ağamadık, buluttuk yağmadık. Ayın beri yüzünde yağmursuz deniz olduk. Ay gitti, yıldız gitti, gece ne çabuk bitti. Sessizlik denizinde piştik, eksiksiz olduk. Hep'le hiç'e büründük, varlık diye göründük. Yokluğun sarnıcındaydık, belli belirsiz olduk. Biz siz idik, biz olduk. Büyülü bir yüz olduk. Gizimizi çözdüler, ayda kalan iz olduk.